Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşlarının üzerine olsun. Güzel kardeşlerim, Rabbani iklime bir hazırlık vardı. Namaz iklimine bir hazırlık vardı. Kalbin huşu iklimine bir hazırlık vardı. Abdest iklimine giriyorduk. Eller yıkanmıştı. Ağıza su verilmişti. Burna su verilmişti. Şimdi sıra yüzümüze gelmişti. İnsanın aynası olan yüze gelmişti. Kalplerin aynasıydı yüzler. İnsanın kalbi yüzünden okunurdu. Bütün iç alem yüze yansırdı. Duyarlı ve derinlikli insanlar insanı yüzünden okurlardı. Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret etmişlerdi. Medine'de üç Yahudi kabile vardı. Yahudilerin içinde ilim ehli insanlar da vardı. Alimler vardı. Onlardan biri Abdullah bin Selam'dı radıyallahu anh. Peygamber Efendimizin Medine'ye geldiğini duyunca gidip görmek istemişti. Hazreti Abdullah bin Selam, Peygamber Efendimiz'i görür görmez şunu demekten kendini alamamıştı. Bu yüz yalancı yüzü olamaz. Ebu Rafi anlatıyor. Mekkeli müşrikler beni elçi olarak peygambere göndermişlerdi. Medine'ye göndermişlerdi. Efendimiz'e geldiğimde onu görür görmez İslam kalbime doğmuştu ve Kureyş'e dönmek istememiştim. Ama Peygamber Efendimiz, biz aramızdaki anlaşmayı bozamayız. Elçiyi alıkoyamayız. Dön onlara. Şayet kalbine doğan Müslüman olma arzusu devam ederse dön bize gel buyurdular. Ebu Rafi elçilik vazifesini yapınca hemen Medine'ye dönüyordu ve İslam'la şerefleniyordu. Yüzlerimiz kalplerimizin aynasıydı. Kalbe bir siyah damla düşsündü. Kalbin güzelliği, kalbin kıvamı yavaş yavaş değişime uğrardı. Kalpteki en ufak bir kirlilik kalbe hüzün verirdi, kalbi mahzun ederdi. Kalbin arı duru hali belli ölçüde kayboluverirdi. Mümin bütün himmetiyle, tüm gayretiyle kalbine bakardı. Kalbine bakması bir yanıyla yüzüne bakmasıydı. Yüzündeki nurun gidişatına bakmasıydı.
Yüzündeki tatlılığın seviyesine bakmasıydı. Önce imanı billah vardı. Önce Rahman-ı Rahim'e iman etmek vardı. Sonra marifetullah vardı. Daha sonra muhabbetullah vardı. Bütün bu gelişimlerden sonra kalbin kıvama gelmesi vardı. Kalbin kıvamını bulması vardı. Varlıklar aleminden hareketle Allah'ın varlığına ulaşılırdı. Kainat kendi kendine teşekkül edemezdi. Bu muhteşem kainatı, bu inceden inceye örgülenmiş evreni tesadüfün eline vererek izah etmek, aklı selimin kabul edeceği bir yol değildi. İnsanın bedeni harika bir sistemdi. Matematik diliyle inşa edilmiş bir yapıydı. Beden yapımızda tesadüfen oluşmuş ne bir fazlalık vardı, ne bir eksiklik vardı. Kainat da böyleydi, belliydi. Bu yapı büyük sanatkarın eseriydi. Bu apaçık bir vakaydı. İkinci aşama bu büyük sanatkarı öğrenmekti, tanımaktı. Yani marifetullah'tı. Bunu bize ancak kendisi bildirirdi. Ancak kendisi öğretirdi. Aklın sınırlarının ötesindeydi. Bilimin sınırlarının ötesindeydi. Bu nedenle ancak kendisinin bildirmesiyle bilmek mümkün olabilirdi. Bu nedenle önümüze kitabını ve peygamberini koyuyordu. Bütün isimlerini kitabında anlatıyordu. Böylece marifetullah ile donanıyorduk. Üçüncü aşama muhabbetullah'tı. Varlıklar alemini Esma-i Hüsna penceresinden seyretmek muhteşemdi. Her varlık onu çağrıştırıyordu. Her varlık Rahman-ı Rahim'i hatırlatıyordu. Her varlığın incelikli özellikleri Esma-i Hüsna'yı okutuyordu. Kul böylece marifetullah ile doluyordu ve hemen muhabbetullah'a yöneliyordu. Kalp hep ona dönüyordu. Kalp hep onu istiyordu. Kalp hep ona hayrandı. Bu haller muhabbetullah'ı oluşturuyordu. Derinlikli bir muhabbetullah'ı oluşturuyordu. Kalbi Allah sevgisi kuşatıyordu. Dördüncü aşamada ise kalp artık kıvamını buluyordu. Kul yaratılış sırrının iklimindeydi. Varoluş sırrının ne muhteşem olduğunu, varoluş gayesinin ne yüce olduğunu, insan olmanın tam zirve varlık anlamında olduğunu terennüm ediyordu. Bu güzellikleri yakalamış mümin, bu mesafelere gelmiş bir mümin, arı duru bir mümin oluyordu. Halis, salih, muttaki bir mümin oluyordu. Muhsin bir mümin oluyordu. Berrak bir su gibi akıyordu.
Berrak suya kirli bir şey atılırsa suyun berraklığı kaybolurdu. Su bulanık hale gelirdi, su kirlenirdi. Berrak mümin de böyleydi. Bir günaha düşsündü, bir günaha düçar olsundu. Onun o berrak kalbi hemen bulanıklaşırdı, hemen kirlenirdi. Bunu o müminin yüzünde hissetmek mümkündü. Yüzler insanı ele verirdi. Yüzler kalplerin aynasıydı. Fetih Suresinin yirmi dokuzuncu ayeti celilesinde onların yüzlerinde secde izleri vardır buyuruluyordu. Hazreti Abdullah İbni Abbas tefsirinde secde izi namaz kılan müminlerin simalarında, yüzlerinde secde ehli olmaktan dolayı ruh yüceliği, ahlaki güzellikler, vakar, tevazu, takva gibi özellikler insanın çehresinde kendini gösterir diyordu. İnsan kendini bütün bütün vererek bir amel işlerse, bir işi yaparsa ve bir de o işi belirli vakitlerde sürekli yaparsa, o amel onun simasına otururdu, yansırdı. Onu şekillendirirdi. Onu ileri derecede etkilerdi. O hayatının bir parçası olurdu. Secde müminin her gün defalarca gerçekleştirdiği bir ameldi. Rahman-ı Rahim'in huzurunda bütün varlığıyla ona teslim oluşun, ona kul oluşun derinlikli terennümüydü. Kulun Rabbi Rahim'e en yakın olduğu zamandı. Rabbani iklimi terennüm ettiği anlardı. Haliyle secde iklimi kulun farklı haller kazanmasına neden olurdu, olacaktı. Bu dünya hayatı bittiğinde, ahiret hayatı başladığında bu dünyadaki hayat tarzı hemen yüzlere yansıyacaktı. Ölüm sonrası yeniden dirilişle birlikte hesap günü geldiğinde salih müminlerin yüzleri Allah'ın rızasını kazanmalarından, onun lütfuna nail olmalarından dolayı bembeyaz, sevinç, neşe ve mutluluktan ışıl ışıl parlayacaktı. Bazı yüzlerse ekşiyip buruşacak, kapkara kesilecek, zillete düşmüş bir halde kızgın ateşe girecekler, son derece kaynar su ve fokurdayan bir çeşmeden içeceklerdir. Yüzü yıkarken şöyle bir dua müstahap görülmüştür. Ey Rabbim! Bazı yüzlerin ağaracağı, bazılarının kapkara kesileceği gün geldiğinde beni yüzü ak çıkanlardan eyle. İmandan ve salih amellerden kaynaklı yüzleri pırıl pırıl olan müminlere hayran olmamak mümkün mü? Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.